Medikal Park, herkes için sağlık.
Hocam.
Allah hayırlı işler nasip etsin.
Vallahi
Malum böyle seçim dolayısıyla geziyoruz.
iyi ediyorsunuz abi.
He, duanızı ve desteğinizi istiyoruz.
Ha, vallahi. Allah yardımcınız olsun, ne diyelim.
Amin. Allah razı olsun.
Hayırlı işler. Sağ ol, Allah razı olsun.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Seçim çalışmaları çerçevesinde bugün Saray, Saray Camii etrafı ve Saray Camii esnafını e, dolaşıyoruz. E, malum seçim dolayısıyla her kesimden insanımıza ulaşmamız gerekiyor. E, gelecek beş yıl bizi yönetecek iradeyi seçeceğiz. Bizler de aday olarak Saadet Partisi Milli Görüş Teşkilatı'nın e, belediye başkanı adayı olarak insanlarımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Esnaf ziyaretimizde gördüğümüz en önemli hadiselerden biri, esnafımız hakikaten ciddi sıkıntılar içerisinde. Yani ekonomik olarak sorunlar yaşıyor. Siftah yapamadan günü kapatan esnaflarımız var. Ciddi manada ekonomik sorunlar yaşıyor. Türkiye'deki e, diğer e, sektörlerdeki gibi Elazığ'da da işte Saray Camii civarı esnafımızın bu tip sorunlar yaşadığını görüyoruz. Bu çerçevede bizler aynı zamanda belediyecilikle ilgili, şehircilikle ilgili sorunların yaşandığını, burada altyapı olsun, çevre düzenlemesi olsun, organizasyon olsun, trafik düzenlemesi olsun, Elazığ'da ciddi sorunlar yaşadığını bir, birebir burada esnafımızla beraber müşahede ediyoruz. Biz diyoruz ki işlemez hale gelen, kurumsal yapısını kaybetmiş, ekonomisi bozulmuş, borçlandırılmış, ciddi manada kötü yönetilen bir belediye ile karşı karşıyayız. Bu belediyecilik anlayışı şehrimize layık olduğu hizmeti maalesef bugüne kadar sunamamış. Burada biz kuvveti üstü tutan bir anlayışla değil, hakkı üstü tutan bir anlayışla gerçekten toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilecek çevre düzenlemesiyle, altyapı hizmetleriyle, imar düzenlemesiyle, planlamasıyla, işte organizasyonlarıyla topluma gerçekten belediyecilik anlamıyla hizmet edecek bir anlayışı iş başına getirmemiz gerekiyor. Elazığ'da vicdanlar yaşanan hadiseleri Elazığ'ın beş yıldır hatta on yıldır yönetimini gerçekten kabul etmiyor. Biz her vesileyle şunu ifade ediyoruz. Saadet Partisi ve Milli Görüş Elazığ'ın vicdanıdır. Elazığ, Elazığ'da yaşayan insanlar yaşadıklarını bu beş yıl hatta on yıl sürecinde yaşadığını çok iyi biliyor. Çünkü onlar bu caddelerde, o sokaklarda gezdiler ve vicdanlarına göre kanaat uygulayacaklar. Biz Elazığ'daki insanımıza diyoruz ki vicdanınıza göre götürün oy ve oylarınızı verin. Ve Perşembenin gelişi aslında, aslında çarşambadan belli. Yapılacak uygulamalar, yapılanlar yapılacak uygulamaları gösteriyor. Dolayısıyla biz kaybedecek bir beş yılımızın daha olmadığını ifade ediyoruz. Milli Görüş Belediyeciliğine, Milli Görüş anlayışına bu şehrin, bu şehirde yaşayan insanların ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Evet, bizler Saadet Partisi teşkilatları olarak gittiğimiz her yerde insanımızla diyalog halinde hem mekansal dönüşümlerini, ihtiyaçlarını karşılamak hem de sosyal belediyecilik anlayışıyla toplumun her kesimiyle görüş alışverişinde bulunarak ihtiyaçları birlikte belirleyerek belirlediğimiz ihtiyaçları da araziye ve imkanlar nispetinde topluma yansıtarak bu hizmetleri inşallah şehrimize, insanımıza yaşatacağız. Biz tekrar e, bu anlamda e, bu şehirde yaşayan herkese E, vicdanlarına göre kanaat uygulamalarını ve milli görüşe fırsat vermelerini ve imkan tanımalarını istiyoruz. Ben teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Merhaba. Hoş geldiniz. Ee, Elazığ'ın Saadet Partisi Belediye Başkan Adayı Sayın Haluk Aslan Bey teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk.
Ve bu arada bu önümüzdeki seçimde çalışmalarından dolayı başarılar diliyorum.
Evrensel Hafızlar Derneği'nin yapmış oldukları hizmet gerçekten çok önemli bir hizmet. Hele ki biz şu anda bir seçim dönemine giriyoruz. Önümüzde bir mahalli idareler seçimi var. Ve yaşadığımız şehirde birçok sorunumuz var. Bu sorunlarımızın temelinde, e, işin esası itibariyle sorunlarımızın temelinde yatan faktör zihniyet faktörüdür, anlayış faktörüdür. Ee, bazı kötülüklerden bahsediyoruz, bazı süfli olaylardan, kötü olaylardan bahsediyoruz. Bu olayların arka planında ahlaki değerlerden, insani değerlerden, irfandan bahset, bahsetmemiz gerekiyor. Arka planda bunlardan yoksunluk olduğunu düşünüyoruz. Bizler bu seçim sürecinde her gittiğimiz mekanda bahsettiğimiz hadise şu. Biz önce bir kamil toplum oluşturmamız lazım. Toplumumuzun algısını, değerlerini kendi inancımıza, tarihimize, kültürümüze, medeniyetimize uygun olarak yeniden dizayn etmemiz lazım. Ahlaklı, kamil, paraya bakış açısı, makama bakış açısı, insana bakış açısı, hayatı topyekün değerlendirmesi bizim inancımıza uygun olan bir toplumun ikamesini gerçekleştirmemiz lazım, oluşturmamız lazım. Kamil insanların eşyaya bakış açısı doğru olan, dünya hayatına bakış açısı doğru olan, İslami değerlerle mücehhez, erdemli insanların oluşturduğu toplumlarda da erdemli toplum meydana gelir. Çevremiz, işte yaşadığımız ortamlar inancımıza, değerlerimize, erdemlerimize göre dizayn olur. Kamil insanlar kamil toplumları oluşturur ve kamil, insanca yaşanılabilir çevreler oluşur.
Bizler Saadet Partisi Milli Görüş Teşkilatları olarak bu seçim sürecinde önce hayır dua ederek işe başlamak istiyoruz. Ve inşallah bu seçim sonucu itibariyle şehrimiz için, memleketimiz için hayırlı olur. Ve bu seçim sürecinde bahsettiğimiz şeyler, sürekli üstünde durduğumuz şeyler doğru hak anlayışıdır. Kendi tarihimiz ve kültürümüz, inancımız gereği olan e, bakış açısını ikame etmektir. Bizler menfaati üstün tutan bir anlayışla hareket edemeyiz. Çünkü biz Müslümanız. Haram lokmaya tevessül etmeliyiz, etmeyiz, et, e, etmememiz gerekiyor. E, gemisini yürüten kaptan, bal tutan parmağını yalar, bana dokunmayan bir yılan bin yaşasın anlayışı batıl zihniyetin ürünüdür. Biz İslam toplumlarının, İslam e, toplumunun bir ferdiyiz. Biz Müslümanlarız. Bizim değerlerimiz, ilkelerimiz, anlayışlarımız bu tip sufli olayları kabul etmez. Yaşadığımız şehirde yolsuzluktan, usulsüzlükten, e, kamu malına e, kastan, kasıttan bahsediyorsak eğer, bunların temelinde mutlaka Evrensel Hafızlar Derneği'nin yapmış olduğu faaliyetlerin e, olması gerektiğine inanıyoruz. Yani insanlarımızı ıslah etmeliyiz. Doğruya yönlendirmeliyiz, hakka yönlendirmeliyiz. Ve hakka yönelen, doğruyu tutan toplumlar da doğru işler yapar diye düşünüyoruz. Biz Milli Görüş Teşkilatı olarak yaklaşan yerel seçimlerde üzerinde en çok durduğumuz hadiseler e, budur. E, çevremizde sorunlarımız var, mekansal sorunlarımız var, altyapı sorunlarımız var, çevre düzeni, imar planı sorunlarımız var. Yaşanılabilir bir şehre çok ciddi manada ihtiyacımız var. Yani ertelenemez sorunlarımız var. Ama bu ertelenemez sorunlarımızı ancak doğru bir zihniyetle, doğru hak anlayışıyla, harama tevessül etmeyen, rüşvet alan da veren de melundur yazısını duvarına yazabilecek, hakkı üstün tutan bir anlayışla ancak gerçekleştirebiliriz.